Fenerbahçe transfer çalışmalarını hız kesmeden sürdürüyor. Orta sahaya Edson Alvarez takviyesini yapan Fenerbahçe, şimdi de 10 numara pozisyonu için kolları sıvadı. Listede iki yıldız futbolcu var. Fenerbahçe, Süper Lig'in 3. haftasında sahasında Kocaelispor'u 3-1 mağlup ederek sezonun ilk galibiyetini aldı. Moraller yükselirken, gözler UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Benfica ile oynanacak rövanş mücadelesine çevrildi. Bu yoğun tempoda yönetim de transfer operasyonlarını sürdürme kararı aldı. Transfer hız kesmiyor, teknik direktör Jose Mourinho'nun talepleri doğrultusunda transfer hamleleri aralıksız sürüyor. Orta sahaya Meksikalı yıldız Edson Alvarez'i katan Sarı Lacivertliler, şimdi de 8 ve 10 numara bölgesinde oynayabilecek yaratıcı bir ismi takıma kazandırmayı hedefliyor. Andreas Pereira gündemde. Brezilya basınından Globo'nun haberine göre Fenerbahçe, Fulham forması giyen Andreas Pereira ile ilgileniyor. 29 yaşındaki futbolcu, kulübünün sözleşme uzatma teklifini reddetti ve kadro planlamasında dışarıda kaldı. Pereira'nın son Manchester United maçında kadroya alınmaması da ayrılık ihtimalini güçlendirdi. Palmeiras devrede, tecrübeli yıldız için ülkesinden Palmeiras'ın da devrede olduğu kaydedildi. Brezilya ekibinin, Pereira için Fulham'a yaklaşık 10 milyon euroluk resmi teklif sunduğu iddia edildi. Ayrıca oyuncuya Marsilya'nın da talip olduğu öne sürüldü. Pereira'nın 2026 Dünya Kupası'nda boy gösterebilmek adına düzenli forma şansı aradığı belirtiliyor. Baumgartner seçeneği, Sarı Lacivertlilerin 10 numara için listesinde yer alan bir diğer isim ise Leipzig'in Avusturyalı oyuncusu Christoph Baumgartner. Takvimin haberine göre Fenerbahçe Sportif Direktörü Devin Özek, transfer görüşmelerini bizzat yürütmek üzere kısa süre içinde Almanya'ya gidecek. 26 yaşındaki Baumgartner'in Leipzig ile 2028'e kadar sözleşmesi bulunuyor. Transfermarkt verilerine göre güncel piyasa değeri 12 milyon euro olan futbolcu, geçtiğimiz sezon 43 maçta 5 gol ve 2 asistlik katkı sağladı.